Merhaba, kanalıma hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Yaşadığın yerde mutlu ve umutlusundur. Ben kimim? Neden video çekiyorum? Hemen bunlara değiniyorum. 2020 yılı coğrafya mezunuyum. Fakat hala atanmak için yeterli puanı alamadım. Coğrafya öğretmeniyim ve köyde yaşıyorum. Ailem hayvancılıkla uğraşıyor. Onlara yardım ediyorum. Bu süreçte de şöyle videolar çekeyim kendi alanımla ilgili. Çünkü coğrafya hayatın tamamen içinde olan bir bilim. Tamamen şu kanaatteyim. Coğrafya hem bir ders olarak bence çok önemli, hem de oturup bir yerde konuşurken bir sohbet esnasında coğrafya bilmek sohbetin kalitesini kesinlikle arttırıyor diye düşünüyorum. Örneğin şuna denk geliyorum mesela bazen sokak röportajlarında işte fiyatlardan memnun musunuz diye uzatıyor muhabir mikrofonu herhangi bir vatandaşa. Teyze diyor ki ya evladım diyor, düşünebiliyor musun? Türk kahvesi bile adı üstünde ya diyor, bir de bastıra bastıra Türk kahvesi bile ne kadar pahalı, haberin var mı diyor. Ama güzel teyzeciğim, kurban olduğum o Türk kahvesi dediğin tamam Türk kahvesi olarak markalaşmış ama kahve Türkiye'de yetişmiyor. Ben işte bu tarz şeyleri üzülerek görüyorum ve bunları gördükçe de şuna inanıyorum. Coğrafyayı sadece okul okuyan insanların bilmesi şarttır diye bir şey yok. Çünkü örneğin bir dağın oluşumu, verimli bir toprağın özelliği, arazinin işte nadasa bırakılması, bu tarz şeyler coğrafyanın konusu ya da siyasi coğrafyadan diyelim konular. Bunları seninle paylaşmak istiyorum. Sen de işte ben köyde işlerimi yaparken böyle videolar çekiyorum kısa kısa. Sen de bunları işte izlerken, dinlerken faydalı olsun, bilgi sahibi edinmiş olursun diye düşünüyorum. Umarım videolarımı beğenirsin. Beğenirsen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma lütfen. Bana destek olmuş olursun. Bugün ne yapacağım? Bugün dağ kekiği toplayayım. Bir de ısırgan otu var. Şey yapayım. Bunları toplarken de işte heyelan köyümüzün en büyük sıkıntısı ve erozyondan sana da söz edeyim. Bunlar nedir, nasıl olur, hayatımız üzerindeki etkisi nelerdir? Böyle anlatayım istedim. Şimdi hatta hemen heyelana geçeyim. Heyelan diğer ismiyle arazi kayması ya da toprak kayması. Toprak kayması nedir, nasıl olur? Şimdi toprak bulunduğu yerden genellikle koparak bir yüzey boyunca yamaçlardan aşağı doğru yer değiştiriyor. Yani heyelan toprağın bulunduğu yerden koparak başka bir yere geçmesine, yer değiştirmesine deniliyor. Peki biz heyelanı önleyebilir miyiz? Toprak kaymasını ne yazık ki biz önleyemeyiz. Yağışlı bölgelerde çok meydana geliyor. Ne yaparız? Drenaj sistemleri kurulur. Bir nebze de olsa toprak kayması riski azaltılır. Ama biz tamamen bunu önleyemeyiz. Heyelanı tetikleyen etmenler var. Örneğin ağırlık artışı, eğim, sürtünme kuvvetinin azalması ve deprem. Deprem Deprem olan bir yerde zaten kirli toprak zemine tutunmakta sıkıntı yaşarken bir de orada deprem yaşanırsa bu daha büyük bir sıkıntı olur ve heyelan riski artar. Bizim köyümüzün en büyük sıkıntılarından birisi bu zaten. Heyelandan ötürü köy nüfusu tamamen artık kırsal alanı terk edip şehirlere yöneldi ve köyümüzün nüfusu bu yüzden çok çok az. Hane sayısı hatta 9 var mı şu an bilmiyorum, artık saymıyorum bereketi kaçmasın diye. Çünkü saydıkça eksiliyor. Peki Türkiye'de heyelan durumu nasıl diye soracak olursan nerede oluyor? Dağlık ve yağışın fazla olduğu yerlerde oluyor. Örneğin Karadeniz'de, özellikle Doğu Karadeniz'de yani mükemmel bir heyelan söz konusu. Erzurum, Doğu Anadolu çevresine de kayıyor. Peki biz ne yapabiliriz bu heyelanlı bölgelerden uzak durabilmek için? Heyelan duyarlılık haritalarını incele, tamam mı? Ev yapacaksın mesela diyelim. Bunu incele. Baktın orası heyelanlı bölge, harita da gösteriyor. Oradan kaçacaksın. Hemen şunu da söyleyeyim. Türkiye'de depremden sonra yapı kaybına en çok sebep olan doğal afet heyelan. Erozyon ne? Nasıl oluyor? Biz sebep oluyor muyuz? Önleyebilir miyiz? Bu gibi şeylere değineyim hemen. Erozyon, rüzgar, su gibi dış etmenler tarafından toprağın üst kısmının süpürülerek başka yerlere götürülmesi, biriktirilmesi olayına deniliyor. Erozyonu önleyebilir miyiz? Güzel bir haberim var sana. Evet, önleyebiliyoruz. Nasıl? Meraları fazla otlatmadan. Bunu biz çok yapıyoruz. Allah'ım sen affet. Yani gerçekten sakalım yok, sözüm dinlensin. Bazen söylüyoruz ama şey diyorlar, <laughs> hayvanları aç mı bırakalım? Bizde de ne yazık ki meralar çok otlatılıyor ve o yüzden toprak çıplak bir hale geliyor ve ne yazık ki bir zaman sonra erozyon meydana geliyor. Başka erozyon nasıl oluyor? Örneğin tarım alanlarının nadasa bırakılması. Şimdi bana diyeceksin ki üf, nadas ne Allah aşkına, yani böyle <laughs> hani tamam anladık coğrafya biliyorsun da şekilli şukulu konuşma. Nadas toprağın, ben bir yıl tarlamı ektim, tamam mı? Tarlamı ektim bir güzel. Seneye diyorum ki bu tarla diyorum bir dinlensin. İşte ben buna bir şey ekmeyeyim. Öbürkü sene ekerim. Ben o toprağı boş bıraktım. Hayatımın hatasını yaptım. Sen de yapıyorsun. Sen de hayatının hatasını yapmış olursun. Neden biliyor musun? Çünkü o toprağın üst kısmı, bir önceki videomda anlatmıştım. En verimli toprak toprağın üst kısmında bulunur. Organik katmandır. A horizonunda humusça zengin madde oraya tamamen karışmış ve en verimli toprak en üsttedir. Rüzgar geldi, su geldi, o toprağın hepsini alıp götürdü. Sen de seviniyorsun garibim, <laughs> ben toprağımı nadasa bıraktım, seneye daha güzel olacak. Hayır, öyle bir şey yapma. Nöbetleşe ekim yap. Nöbetleşe ekim ne demek? Nöbetleşe ekim de şu.
Şimdi sen bu yıl diyelim ki ne yaptın? Tarlana mısır ektin diyelim. Ha, ne alakaysa da mısır ektin diyelim. Seneye de buğday ek. Toprağa ektiğin şeyleri değiştirerek de toprağın daha verimli olmasını, daha kaliteli olmasını da sağlayabilirsin. Bunu unutma. Ve şöyle dedim ya, meraların aşırı otlatılması, tarım arazilerinin nadasa bırakılması, bir de tarlayı eğime dik süreceksin. Paralel sürdün mü o toprak gidiyor. Ya da taraçalandırma yapacaksın böyle toprağa en azından erozyonu biraz daha önleyebilmek için. Peki erozyon olunca benim, senin, ülkemizin ne gibi sıkıntıları olur? Hemen anlatıyorum. Örneğin bizim ülkemizde barajlar var değil mi? Akarsular tarafından erozyona maruz kalan topraklar taşındı gitti, o akarsu o baraj kapaklarını doldurdu. Allah! Zaten ülkemizde olan barajlar kendi kendini temizleyebilen barajlar değil. Maliyeti çok yüksek. Bu barajların bir ömrü olur. Kendi kendini temizlemediği için ne oluyor? O barajların ömrü kısaldı. Böyle bir sıkıntısı var. Sen ne yapacaksın? Hani diyeceksin ki ben bütün toprağı tutamıyorum. Yani ben ne yapabilirim? Toprağını nadasa bırakmayacaksın. Ağaç dikeceksin. Ağaç diktiğinde o toprağın üst yüzeyini tutar. Ama bak şöyle bir şey de var. Ben ağaç diktim ama toprak gitti. Vallahi komple ağaçla çıkıp gitti diyorsan da senin yaşadığın bölgede toprak kayması vardır. Toprak kaymasını az önce anlattım. Biz buna engel olamıyoruz. Türkiye haritasına baktığında Türkiye'nin genelinde erozyon söz konusu. Çünkü yarı kurak bir iklime sahibiz. Çıplak toprakta da zaten rüzgarın, suyun etkisiyle ne kadar toprak kalabilir ki? İlla ki ne yazık ki taşınır. 2017 yılında aza indirgenmiş olsa da yine 154 milyar ton toprağımız erozyon sebebiyle gitmiştir, yok olmuştur. Yani yok olmuştan kastım hani verimli olan toprak ya, tamam verimli olan topraklar akarsular tarafından taşındı, delta ovaları oluşturuyor ama bütün akarsular delta oluşturmuyor. Ne yazık ki bu topraklarımız barajları tıkıyor, başka ülkelere gidiyor akarsular tarafından. Bu gibi bir kayıp var. Bu kayıpları en aza indirgemek için en büyük çözüm olan ağaçlandırmayı yapmamız gerekiyor. Öyle işte. Böyle bugün de toprak kayması ve erozyon hakkında sana bilgi vermiş oldum. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğendiysen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, hala abone değilsen diyeceğim de <laughs> zaten 9 abonem var. <laughs> Hala abone değilsen lütfen abone olmayı unutma. Abone olursan beni mutlu edersin. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.